Hoca da peki bittiyse, hoca da peki yani işi boşladıysa o zaman durum ne olacak? Ne olacak? Dün akşam istişare ettik vesaire. Denildi ki peki ve kararımız öyle oldu. Başlayalım bu işlere. Yani namlunun ucunda biz varız, biz. Biz varız, biz. Biz varız. Ne namlusu ya hoca? Ne namlusu hiç? Başta Cenab-ı Hak Celle Celal namlusu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne duruyorsunuz? Ha burada konuşmak kolay değil ha cemaat. Çok zor. İmam Rabbani Kuddise elinde kılıç dimdik duruyor burada ha. Yani şuradan bir taviz versek, desek ki ya işte burayı okumayalım. Bu cemaatimiz çok nazlı cemaattir. Şimdi kalkar birisi bir delilik yapar, beğenmez, bağırır, çağırır. Ha burayı atlayın vesaire. Yok cemaat, buna yetkimiz yok. Buna yetkimiz yok. Bu dinin peki sahibi selahiyeti başta Allah Celle Celaluhu. Sonra Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra sahabe-i kiram ve men tebi'ahum ve onların ardından gelenler. Bu dinin sahibi onlar. Onların iskonto yapmadığı yerde benim iskonto yapmaya yetkim yok kardeşim. Onun için yani büyükler ağır da konuşsa hoş geldi, sefa geldi. Ayağımıza bir cam çivi bassa doktora gittiğimiz zaman adam çıkarıyor o cam çiviyi. Çıkarken canımız yanıyor. Doktora bir yumruk falan ha var mı? Bir tekme tokat var mı? Ne biçim yapıyorsun sen bu işi? Canımı yakıyorsun. Var mı böyle sistem? He? Yok. Oraya iş geldi mi hiç sus pus doktor bey ne yapalım, kolum kesilecekse, vücut kurtulacaksa kes doktor, istediğin gibi kes vesaire. Buraya geldik mi herkes horoz olacak. Yo, yo, öyle değil. Bizim kellemizi uçururlar. Sen ne güne duruyorsun peki orada diye vesaire. Durup dururken kendimizi riske atmanın anlamı ne peki? He? Şimdi giderdik yatardık vesaire. Mecburum cemaat, mecburum cemaat, mecburum cemaat. Çünkü ben de kokarsam toplum kokacak. Tuz koktu, et gitti. Hoca koktu, bitti, toplum gitti. Ama beni yalnız bırakma. Bak ben senin için ölüme gidiyorum biliyor musun? Allah bir daha o kara günleri göstermesin. Amin. Buraya adam vurmaya gelen önce hocayı vuruyor. Değil mi? Efendinin ciğerparesini vurdular. Sen bundan bir şey anlamıyor musun? Önce ben gidiyorum ben. El ulemâ'u varasetul enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Biz var ya, benden varis maris olmaz, affedersin. Şimdi İmam Rabbani bak aşağıda kriterler verecek, ölçüler verecek. Her şeyin bir demi vardır. Her şeyin bir mühendisliği vardır. Alim, yani alim böyle konuşulduğu kadar bol mu? Nerede? Değil öyle o. Allah o kaybettiğimiz alimleri tekrar bulmaya bizleri muvaffak eylesin.
Medreseler kapatıldığı zaman 500 tane dünya çapında alim vardı şu memlekette. 500 tane her türlü ilmin harmanını yapacak kadar, savuracak kadar güçlü alim vardı. Ama yani işte niyetleri farklıydı. Kimisi para derdine düştü, kimisi dünya geçim derdine düştü vesaire derken birkaç tanesi peki her türlü mahrumiyeti göze aldı. İcabında kavun karpuz kabuğu yedi, icabında ağaç kabuğu yedi, icabında tezek kokladı, tezek. Peki açlığını unutmak için tezek koklanır mı? Bak şimdi bir kelime-i şehadet getiriyorsun ama o ne zahmetlerle sana ulaştı biliyor musun? Veya biliyor muyuz peki? Bu kadar peki uğraşacak bu adam, ondan sonra sen bu adamı peki yalnız bırakacaksın. Yapma cemaat, yapma cemaat. Allah göstermesin sana bir araba vursa, bana başıma bir hal gelse, senin var ya herkes gidecek mezara indiğin zaman. Herkes gidecek, senin başında ben kalacağım ben. Ben kalacağım ben. Düşünüyor musun sen bunu? Cenazem musalla taşında kalacak. Onu ben kaldıracağım ben. Ben kaldıracağım ben. Bak nereye kadar? Hep Cenab-ı Hakk'ın o mazlum kulu hoca kim ise o seninle beraber geliyor peki. Leşini bile o taşıyor. O alim, o alim, sultan her şeyiyle, her şeyiyle efendim millete kendini feda etmiş olan insan.